Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte futbolda hareketlerimizi göstereceğiz. Çalım atma hareketleri, şut çekme taktikleri, diğer havalı şut çekmeler, rabona tarzı tüm hareketleri size bugün göstereceğiz arkadaşlar. İlk hareketimiz Marsilya dönüşü. Arkadaşlar bakın, Marsilya dönüşü için şu. Topu şu şekil tutacaksınız. Şöyle çekin. Sonra şöyle durdurun arkadaşlar. En sonunda ayağınızın dışına döneceksiniz. Şu. Birinci adım. İkinci adım. Ve arkadaşlar üçüncü adımda da böyle dönüyorsunuz. Aynen bu. Hızlandırılmış halini gösterelim. Ve arkadaşlar rabona. Bakın rabona. Şimdi izleyin arkadaşlar. Topu durduruyorsunuz. Aynı free kick kullanılmış gibi. Böyle geliyorsunuz ama yok. Aynı hareket şu. Geliyorsunuz arkadaşlar. İlk şöyle yapıyorsunuz. Geldikten sonra bir an ilk denemelerde böyle olabilir. Ama birkaç deneme sonra şu. Aynı bu. Arkadaşlar bakın. Hareket aynı böyle yapılıyor. Şimdiki hareketimizi o zaman söylüyorum. Bakın arkadaşlar, gökkuşağı bazı toplarda olmaz. Mesela bu topta olmuyor arkadaşlar. Ama elimden geldiğince yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bakın. Topu şöyle şöyle tutmak yok. Şöyle yapmayacaksınız. Yanlamasını tutun. Bakın yanlamasını. Olmadı. Çünkü neden?
Bu top küçük.
Böyle tuttum. Çünkü böyle tuttum. Aynı böyle. Bakın top küçük. Ondan vuramıyor ayağım. Topunuz küçük olmayacak, bir de patlak olmayacak arkadaşlar. O zaman şimdiki hareketimize geçelim. Şimdiki hareketimizin adı arkadaşlar makas çalım arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bu çok kolay bir hareket. İzleyin arkadaşlar. Şu. Bacak bir, iki. Bak. Tekrar gösteriyorum. Topla gidiyorsunuz. Şöyle geçir ya da şöyle geçir. Bazı arkadaşlarımız bizim, ben görmüştüm zamanında şunu yapıyorlar arkadaşlar. Şu, şu, bu yok. Tam tersi böyle ve böyle. Hemen gösterelim. Sonrasında rabona çalım. Bakın arkadaşlar. Rabona çalım şudur. Rabona çalım böyle atılmaz. Şöyle. Şu. Aynı bu.
Şey yapmak isteyenler, rakibin arkadaşınız pas verdiğinizde rakibin bacak arasından geçirmek istiyorsanız rakip şu şekil dururken arkadaşlar çok dikkatli olun. Topa şöyle dokunmayacaksınız. Yoksa rakip şey olur. Topa dokunmuş gibi yapacaksınız ama siz dokunmayacaksınız. Rakibin bacak arasından kendi kendine geçecek. Ve şimdiki hareketimizi söylüyorum arkadaşlar. Şimdiki hareketimizin adı arkadaşlar çift dokunuş. Bakın bu hareket çok önemli. Bu hareketin hatalarını göstereyim. Bazı arkadaşlarım şöyle yapıyor. Bu, bu yok. Bacağın şöyle olmayacak. Doğrusunu gösteriyorum. İlerliyorsunuz ya. Bir, iki. Bakın. Bir, iki.
Tekrar göster.
Bakın tekrar göstereyim. Koşuyorsunuz. Koşuyorsunuz. Bir şuraya atıyorsunuz, bir bu. Bakın. Çok uzağa atmayacaksınız. Bir, iki. Aynı. Çok basit bir hareket. Şimdi size şu hareketini göstereyim arkadaşlar. Topu rakipten sıyrılma şeklinde. Bakın arkadaşlar şu. Aynı bu. Aynı bu arkadaşlar. Ha. Bir şey diyorsunuz. Ben bu hareketleri denedim. Çift dokunuş, rabona tarzı şeyler olmuyor hiçbiri. Ne yapabilirim derseniz şu hareketimiz var değil mi Sertaç'cığım? İzleyin. Topu şöyle tutuyorsunuz. Şöyle. Bakın aynı şu. Aynen bu. Bu arkadaşlar. Ve şimdi çalımlarımızı bitirdik. Şimdi neydi Sertaç'cığım? Şut teknikleri değil mi? Arkadaşlar şimdi şut teknikleri bakın. Yanlış hatalarınızı göstereceğim ilk. Topa gelirken hiç burun vurmayın. Böyle vurursanız hem çok sert gider hem de kaleciye zarar verir. Şu. Sertaç'cığım şuraya geç istersen. Arkadaşlar şöyle vuracaksınız. Bu yok. Aynı şu. Ayak içiyle hafif sert. Arkadaşlar bir kick kullanırken şurayla vuracaksınız bakın. Göstereyim ben kendi bacağımda. Tam bacağınızın şurasıyla arkadaşlar. Bacağınızın bu kısmıyla free kick vuracaksınız. Ki top hem hem barajı açsın hem de sağa sola gitsin. Gösterelim. Gördünüz mü? Sonra röveşata. Arkadaşlar bakın röveşata genellikle elle orta açıldığında çok güzel atılır. Ben kendim göstereceğim. Pardon olmadı.
Bakın arkadaşlar, röveşata tekniklerini gösteriyorum ben. Yerde göstereceğim size. Arkadaşlar teknikler şu. Arkadaşınız eliyle ortaya açtı mı? Orta açan kişiye söylüyorum. Şöyle orta açın. Böyle orta açmayın. Orta şöyle karpuzlama olsun. Ki
Evet de evet de futbolda elle dokunmak yasak ki.
hayır hayır. Normal mahalle maçlarında ya da arkadaşlarımız deneme amaçlı. Arkadaşlar bakın. Arkadaşınız böyle açtı mı? Topa aynen şu. Şu takviye yönlendireceksiniz. Şöyle yok. Bu yok. Aynı şu. Bir anda şöyle yapacaksınız. Göreceksiniz şöyle. Pardon, yanlış yaptım. Çünkü çok gerildim. Sinirle böyle yaptım vücudumu. Belde o sırada arkadaşlar çok kötü bir hasar oluşabilir. Gösteriyorum. Şu. Ben biraz böyle yapıyorum. Yani burası yanlış aslında. Doğrusunu zamanında yapıyordum ama şu anda yapamıyorum arkadaşlar. Ve trivela. Bakın şey dersiniz. Kaleciyi geçtim. Falsolu ve güzel gol atmak istiyorum. Nasıl yaparım? Bakın. Önceki videomda öyle bir gol atmıştım. Kardeş hatırlarsın. Oradan şöyle bir gol atmıştım. Arkadaşlar, Trivela'nın havadan gitmek istiyorsanız topunuz hafif patlak. Çok patlak değil. Şöyle trivela yaparken şöyle kaldıracaksınız topu. Falsolu da şudur. Göstereyim. Aynı bu. Bakın göstereyim hatta. Bakın topun gidiş gidişini gördüm. Ve şimdi arkadaşlar kafa ya da diğer vuruş tekniklerini gösteriyorum. Arkadaşlar kafa. Kafa genellikle bazı arkadaşlarımız şöyle vuruyor topa. Bu, bu yok. Böyle olduğu zaman kafatasınız çok acıyabilir top sertse. Arkadaşlar topa tam şu. Aynen bu.
Tekrar.
Bakın hiç acımaz arkadaşlar. Kafanızın şu kısmı ya da şu kısımlarıyla. Bir de arkadaşlar futbolda top uzağa gittiğinde topu hızlı yakalamak istiyorsanız arkadaşlar koşu hızınız şu olacak aynı. Bakın arkadaşlar. Aynı Aynen bu. Siz bacaklarınızı çok hızlı yapmanız lazım. Bacaklarınızı rastgele de atmayın. Ve arkadaşlar şimdi birkaç son, son birkaç hareketimiz. Arkadaşlar bu bana çok soruldu genellikle. Panenka. Bir de aşırtma değil mi Sertaç? Bakın arkadaşlar gösteriyorum. Panenka'yı gördünüz mü? Tekrar gösteriyorum.
O pan o o fake kim?
Hatta
Panenka falan değil.
ha, arkadaşlar bakın Johan Cruyff'u hatırlarsınız. Johan Cruyff'un en muhteşem hareketini gösteriyorum. İzleyin arkadaşlar. Topa vurmuş gibi yapıp şöyle çekin. Vurmuş gibi yapıp böyle çekin. Aynen. Aynı bu. Hızlı göstereyim. Aynen bu. Ve son hareketimiz arkadaşlar. Ronaldo'nun çapraz bacak hareketi. Ve Messi'nin bir hareketi yapacağım arkadaşlar. Bir de Neymar'dan. Son üç hareketimiz kaldı yani. Koşuyorsunuz. Şu. Bu yok. Şu. Pardon. Olmadı. Aynen bu. Bazı arkadaşlarımız şöyle yapıyor. Bu yok. Bu yok. Ve sıra Neymar'da. Neymar'ın Rabona bacak vurdurması. Hemen gösterelim. Arkadaşlar isterseniz böyle yapın. İsterseniz de yere değdirip mezar yapın. Yani şu. Pardon. Aynen bu. Ve Messi'nin bu rakiplerden dönme hareketi arkadaşlar. Vücut elastiği. Hareketimiz Messi böyle döneceksiniz. Sonra şu. Rakipten döneceksiniz. Bu. Hareketimiz böyle. Ve yarın ya da bugün aynı videonun devamı gelecek. Görüşürüz.